Seninki neydi Fikriye Hanım?
Yarım kilo dana kıyması, Allah aşkına yağsız olsun. Bir de tavuk.
Ah hey gidi günler hey! Eskiden, eskiden bet bereket vardı hanımlar. Rahmetli peder bugünün yarım kilo et parasıyla o zamanlar koskoca kiler doldururdu.
Aman fakir fukara, hep fakir fukaraydı.
Öyle deme! Sakın deme! Allah'ın gücüne gider sonra.
Zekat vardı, fakire fitre vardı, yardımlaşma vardı, namus ahlak vardı. Bir de şimdi bak ortalığa. Namussuzluk, hırsızlık kol geziyor. Hele o genç kızların kılığına kıyafetine bakın.
Aa, tövbe tövbe!
Tövbe tövbe he. Tabii tövbe tövbe. Ama kuracaksın her mahalleye bir dar ağacı. Alacaksın eline baltayı, aha böyle!
Kız, İffet abla şşt! Ne var? Yakanı kapa, vallahi babam bir görürse! Tamam, anladık. Hadi yürü. Merhaba Saniye teyze.
Merhaba.
Ne var?
Şey baba, sefer tasını unutmuşsun, hem eve para da bırakmadın, alışveriş yapacağız.
Dün bıraktım ya.
Bitti.
Çabuk be, ne çabuk! Niye ikiniz geldiniz? Niye kardeşini yollamadın? İlle sokakta sürteceksiniz değil mi?
Yok baba, geçen gün bunu patates almaya yolladın, hepsi çürük çıktı. Aa! Aklı bir karış havada vallahi. Atıyor baba, sen de yedin, kötü müydü patates?
Hadi be hadi! Ben bilmiyor muyum? Her gün bir bahane bulup kendinizi sokağa atıyorsunuz. Vallahi sonunda Allah yarattı demeyeceğim. Alın şu parayı. Ne alacaksanız alın, doğru eve. Yallah!
İşin çok zor, pek çok zor.
Öyle vallahi. Bu zamanda kız babası olmak da çok zor. Allah'tan benimkiler diğerlerine benzemez.
Sen onlara yıllardır hem analık hem babalık yapıyorsun. Ama daha ne kadar zaman yapacaksın Necdet Bey? Kadınsız ev olur mu?
Buyurun paranın üstü.
<laughs> Bu kaç bu?
<laughs> Ulan namussuz, gene zar tutuyorsun.
Vay abime bak benim! Bana zar tutuyorsun diyorsun ha! Ulan zar tutanın gelmişini geçmişini, anasını avradını ha!
Yavaş ulan, ayıp be!
Ah! <laughs>
Hadi hadi, oynayacaksan oyna.
Ben oynarım, sen kendi oyununa bak, girdin altı kapıya işte. <laughs>
Kadir amca.
Ha? İffet sen misin kızım? Dur bir dakika, şimdi geliyorum. Bir dakika. Hadi hadi, oynayacaksan oyna. Ne bekliyorsun?
Ben beklerim. Sen bak müşteriye.
Merhaba Cemil abi.
Merhaba. Hadi baksana müşteriye.
Tamam tamam. Pulların yerlerini değiştirmeye kalkma sakın, saniyede anlarım.
Söyle bakalım.
Yarım kilo beyaz peynir, 2 paket sana, 10 yumurta.
Başka? Ha.
Bir de... Neydi kız? Makarna! Ha, bir çubuk makarna. Filiz. O kadar.
10 yumurta, 2 sana, yarım kilo beyaz peynir. Peynir yağlı mı olsun? Yağlı mı olsun?
Sana diyor. Ha, ha? Ne diyor?
Yağlı mı olsun?
<laughs> Öyle olsun bari.
Ben bir de kuru köfte yapacağım.
Ben de börek yapayım diyorum.
15 yumurta yetişir mi Leman?
Oo, çok bile.
Yeter yeter!
Kız anne ne olur bir ada içelim.
Kızlar erken kalkalım, erken varalım.
Doğru doğru, sultan suyu dediğin dünyanın bir ucu.
İyi ki pazar günü gitmiyoruz, vallahi bir felaket oluyor.
Kız İffet, siz de geliyor musunuz?
Aa, haberin yok mu? Yarın bütün mahalle sultan suyuna gidiyoruz.
Kız abla ne olur biz de gidelim, ben okulu kırarım. Aptal aptal konuşma. Babamı bilmiyor musun? Lafını bile ettirmez, canımıza okur. Yarım kilo sivri biber.
Anne kim götürüyor bizi?
Şoför Cemil'in arkadaşı, kamyonu varmış. Ayol o da Cemil'e benziyorsa işimiz var sultan suyunda. <laughs>
Aa, canım çocuğun günahını almayın. Ne zararını gördünüz ki? Hem baksanıza aslan gibi maşallah.
Maşallah!
Aslan mı aygır mı onu Allah bilir.
Ayol herifin gözleri felfecir okuyor. Mahallenin bütün karılarını sıradan geçirse gözü gene doymaz arsızın.
Canı sağ olsun. Hem böyleleri evlendi mi durulur. İş dengini bulsun.
Yürü kız! Evde dünya kadar işimiz var. Daha yemek yapacağız. Bakma öyle alık alık! Aa, ne bağırıyorsun be? Gene heyheylerin tuttu.